En baba konulardan birine geçiyoruz. Belki de türev integralden sonra gerçekten en zor olan konulardan biri. Çünkü kendine ait bir dünyası var. Kendine ait kuralları var. Bunları en baştan söylüyorum. Parça parça böldüm. Hızlıca geçeceğim çünkü. Özellikle soru çözümünde daha yoğun olmaya çalışacağım. Yani özelliği ver, soruyu ver. Hani altında ne olabilir? Sonra geç şeklinde. Çünkü trigonometri kuralları gördüğünüzde ha tamam bu kurala uygun bu soru var. Hemen yapılabiliyor. Ama rastgele hiçbir kuralın hangi kuralın kullanımını bilmediğiniz soruda çok sıkıntı çıkıyor. O yüzden taktiklerle gitmek için daha çok soru çözümüne odaklanacağım bu kısımda. Şimdi ilk girişte böldüm ne? Yönlü açılar. Yönlü açı dedim çok basit bir şey aslında. Normalde bize böyle rastgele açı verdiğinde yani aslında şu kol şuradaymış da ben bunu almışım böyle tak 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 buraya göndermişim. Yani biz bunu aslında x ekseni kabul ediyoruz. Fakat okun yönüne dikkat etmenizi istiyorum. Ben bu okun yönünü tam şuradaki arkadaşı saat yönünde mi saat yönünün tersinde mi diye ayırıyorum. Ben şu an saat yönünün tersini açmışım. Yani şurası. Saat yönünün tersi. Biz buna pozitif açı diyeceğiz. Ama saat yönünde olursa açı, saat yönünde, buna da negatif açı diyeceğiz. Ha bu nerede lazım olur? Hiç de bir fikrim yok. Bu ara sınıflarda kullanılır. Hocanız bu kadar kolay sorar mı? Hiçbir fikrim yok. Ama sorabilir. Hani bir görelim diye. İleriki kısımda çünkü negatif açıları pozitife çevirmeyi göreceğiz. Nedir? Normalde buraya yazarlar 30 derece. Bize okun yönünü belirtmediği müddetçe biz saat yönünün tersinde kabul edeceğiz. Yani pozitif. Ama kalkıp buraya oka şöyle bir yön verirse ben hemen bakıyorum saat yönünde. Öyleyse bu negatif açı. Yani burası aslında 30 değil de eksi 30'luk bir açı olduğunu görmem gerekiyor. Bu kadar basit aslında. Nedir? Bu x ekseni sabit tuttuğumu varsaydığım için. Çünkü şuna bir bakın. X ekseninin kolu sabit tutulmuş, buraya doğru açılmış. Burası x ekseni. Olay bu aslında. Bu kadar basit bir şey. Ne sorabilirler bununla ilgili? Açıyı verir. Nedir? Negatif midir? Pozitif midir? İşaretleri belirterek yazın derler. Bu kısımda çok da durmuyorum açıkçası. Bizim için yine ara sınıflarda, ÖSYM'nin bununla çok ilgilendiğini görmedim açıkçası. Ama ara sınıflarda çok fazla sorulabilir. Hatta çok fazla değil, kesin sınavlarınızın birinde en az bir soru bunlardan gelir. Nedir bunlar? Normalde biz az önce saat dedik ya, saatten gidelim. Saat, dakika, saniye diye gidiyorduk. Artık saat yok. Onun yerine ne var? Derece var. Yani ben buraya üzerine bir yuvarlak çizdiğimde bu 2 derece anlamını taşıyor. Bunların her birinin bir simgesi var. Ama üzerine gidip tek bir tik attığımda bu 2 dakika anlamını taşır. Gelip bu sefer 2 tane tik attığımdaysa bu saniye anlamını taşır. Bunu özellikle koordinatta yer belirlemede kullanıyorlar. Ve bu saniye, derece, dakikalar arasında belli başlı ilişkiler var. Ve bunların tamamını ben, hatta şuraya silelim. Bunların tamamını oran orantıdan çözme taraftarıyım. Nasıl? Bildiğim şeylerden gideyim. Derece dedim, saat değil miydi mantık olarak? Evet. O zaman 1 derece Hep bildiğim şeyden ve bu arada yaparken birime çevirin. Özellikle problemlerde de ben çok tavsiye ediyorum. Derslerde de o şekilde veriyorum. Birime çevirin çünkü bazen istediği sayılar çok sıkıntı olabilir. Sonra çarpıp genişletebiliriz. Bir derecenin ne olduğunu biliyorum ben. 60 dakika olduğunu biliyorum. Peki bir dakikanın ne olduğunu biliyorum. 60 saniye olduğunu biliyorum. Bunu ta ilkokuldan öğretiyorlar. Peki ben acaba bunları birbirine çevirebiliyor muyum? Yani dereceden direkt saniyeye bir geçiş var mı? Maalesef yok. Dereceden saniyeye geçmek için arada uğramamız gereken bir durak var. O da kim? Dakika. Nasıl uğrayacağız? Sırayla gitmek zorundayız. Silelim mi burayı? Silelim. Yani bir derece kaç saniyedir diye bakalım aslında. Bir derece soru işareti saniye olsun. Uğramam gerekiyor mu? Evet. Kime? Dakikaya. O zaman sırayla gideceğim. Bir derece 60 dakika değil mi? Evet. Ben biliyorum ki az önce, gerçi az önce de yazdık ama 1 dakika 60 saniye. Yani önce buradan buraya git. Sonra buradan bu tarafa in diyorum. Yani benim aslında direkt şunu sormam gerekiyor oran orantı mantığıyla. Yine siliyorum. Aynı şeyleri niye yazıp duruyorum ben de anlamadım ki. Neydi? 1 derece 60 dakikaydı. Yani bana aslında 60 dakikanın kaç saniye olduğu lazım. O zaman şöyle yazmam lazım. Bildiğim kim? Dakika ile saniye arasında neyi biliyorum? Sadece 1 dakikanın 60 saniye olduğunu biliyorum. Ama bana kim lazım? 60 dakika lazım. Yani aslında 1 derecenin 60 dakika yazabiliyorum ya, o mantıkla gidiyorum. Soru işareti olsun. Burada oran orantı kavramına giriyoruz. Genelde bu klasik vardır ya, doğru orantı mı ters orantı mı? Ben bunu aradan çıkartmak için şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Ya alt alta olan sayılara bakın ya da yan yana olanlara bakın. Her zaman da çarpma olarak, yani kaç katı diye bakın. Mesela burada neye bakalım? Alt alta olana bakalım. Biri neyle çarparsam 60 olur? 60 ile. O zaman hemen karşı tarafta da aynı şekilde 60'la çarpmak zorundayım. Kim vardı? 60. Bir de 60'la çarptım. Ne yaptı? 3600. Demek ki 60 dakika 3600 saniye. 60 dakika kimdi? 1 derece. Demek ki 1 derece şurada 3600 saniye. Bunları bilirseniz çok rahat edersiniz. Nasıl gelir bu sorular? Hep oran orantı kullanacağım. Tekrar ediyorum. Seviyeye göre değişir açıkçası. Hocanın sınıfın seviyesinin temelini az görüyorsa, seviye düşük demeyelim, hoş değil. Temelini az görüyorsa şu altta yazdığım iki soru gibi basit sorabilir. Daha ortalama görüyorsa dakikayla dereceyi birleştirebilir. Özellikle fen liselerinde hepsini birleştirip sorulabilir. Yani çözeceğimiz bütün sorular aslında sınava aday. Sizin sınavınıza aday mı değil mi? Tamamen bunu da hocanızın işleyiş yöntemine göre siz görebilirsiniz. Sırayla bir bakayım. Bu ne? 86 bir şey kaç saniye? O bir şey ki 86 dakika kaç saniye? Soru işareti olsun. Ben saniye ile dakika arasında hangi ilişkiyi biliyordum? Sadece 1 dakikanın 60 saniye olduğunu biliyordum. Şimdi Alt alta mı? Yan yana mı? Ben 86 neyle çarparsam 1 olur diyemem. Hep üsttekini alttakine çarpıyorum bu arada. Alttakini üsttekine çarpmıyorum. 1. Bunların yerini değiştirebilirsiniz. 1 dakika 60 saniye. 86 dakika soru işareti saniye direkt 1'i kaçla çarptım diye sorabilirsiniz. Ya da bunu tekrar yazmak istemiyorsanız yan yanaya bakabilirsiniz. Az önce alt alta yapmıştık. Şimdi yan yanaya bakalım. 1'i kaçla çarparsam 60 olur? 60 ile. O zaman aynı şeyi yukarıdaki için de yapacağım. 60 ile çarpacağım. Yani ne oldu? 86 çarpı 60 saniye oldu. Sakın bunun sonucunu bulmamı beklemeyin. Silelim şurayı. Başka ne vermiş? Derece vermiş. 70 derece soru işareti dakikadır diyelim. Biz derece ile dakika arasında nasıl bir ilişki biliyorduk? Ne biçim derece ise 1 derece yazayım. 60 dakika olduğunu biliyordum. Şimdi ben 70'i neyle çarparsam 1 diye düşünür müyüm? Hayır. İkinci kez alt alta yazar mıyım? Yine hayır. Üşengecim. O zaman yan yana bakıyorum. 1'i neyle çarparsam 60 olur? 60 ile. O zaman aynı şeyi yukarıda da yapıyorum. Yani 70 derece 70 çarpı 60 dakikadır. Bakın bu saniye, bu dakika. Neyi istediğine dikkat edin. Adam bize direkt olarak soruda 20 derece mesela kaç saniyedir diye de sorabilirdi. Onu da ben ekleyeyim. 20 derece kaç saniyedir burada kalsın. Ne yapacağım? Ben ne biliyorum? Derece ile saniye arasında bir ilişki biliyor muyum? Aklınıza gelmiyorsa önce dereceyi dakikaya, sonra dakikayı saniyeye çevirebilirsiniz. Ama bir derecenin şurada kaç saniye olduğunu bilirseniz hiç kafa karışıklığı yaşamazsınız. Bakın ezbere dayalı bir şey değil ama kolaylık sağlıyor. Bir yerde bir şeyleri kaçak almak zorundayız. Bakıyorum ne biliyormuşum? 1 derece 3600 saniye. Bana kaç derece lazım? 20 derece. Kaç saniyedir diye soruyorum. Ne yapayım bu sefer? Alt alta. Alt alta yapalım. 1'i neyle çarparsam 20 olur? 20 ile. O zaman bunu da 20 ile çarpmak zorundayım. Yani 20 derece 3600 çarpı 20 saniyedir. Gençler ben mecbur kalmadıkça hiçbir şekilde işlem yapmam. Size de tavsiye ederim. Mecbur kalmadıkça işlem yapmayın. Geçelim başka ne gelebilir? Mesela. Güzeldi. Burada bu sefer hem dereceyi hem saniyeyi vermiş. Bakıyorum, pardon dakikayı vermiş. Şimdi bunlar kaç saniyedir diye sormuş. Biz az önce hem dakikayı hem de dereceyi ayrı ayrı çevirmeyi biliyoruz. Yani bunu ayrı, bunu ayrı çevirip toplayabilirim. Ya da hepsini bir bütün biçimde de inceleyebilirim. Ne yapayım? Bütün mü inceleyeyim, ayrı ayrı mı inceleyeyim bilemedim. Ayrı ayrı sanırım benim üşengeçliğime daha uygun oldu. Tercih tamamen sizin. Hatta iki yöntemden de bir bakalım. Şurayı bir sileyim. Tercih size kalsın. 13 derece Derece soru işareti saniye olsun. Ben derece ile saniye arasında ne biliyordum? Bir derecenin 3600 saniye olduğunu biliyordum. O zaman ne yapıyorum? Şimdi bunlar böyle sıkıntı. O zaman yan yana yapalım. Ne yaptım? 3600 ile çarptım. O zaman bunu da çarpacağım. Ne oldu? 13 çarpı 3600 saniye. Kimden geldi? 13 dereceden geldi. Bana bir de ne lazım? 11 dakikanın kaç saniye olduğu lazım. Ne biliyorum dakika ile saniye arasında? 1 dakikanın 60 saniye olduğunu biliyorum. Yine alt alta sıkıntı çünkü yukarıdan aşağı çarpıyorum ya. O zaman yan yana yapalım. Ne yaptım? 60 ile çarptım. O zaman bunu da 60 ile çarpıyorum. Ne oldu? 11 çarpı 60 saniye geldi. İkisinin birleşimini istediği için mecbur olarak bunları topluyor muyum? Evet. Ben toplar mıyım? Hayır. Can isteyen toplasın. Ha, sınavda toplayın bu arada. Böyle bırakmayın. Soru gider. Peki bunu birleştirirsem nasıl olur? Aynı şey olur mu? Birazdan hesap makinesine bakarız aynı şey olduğuna. Ne yapabilirim? Çevirirken böyle bir durumda hep küçüğe çevirin. Yani dereceyi varsa eğer dakikaya çevirin. Varsa saniyeye çevirin. Kalkıp saniyeyi dereceye çevirmeyin. Bu şey gibi. Elimde 3 metre var. Bir de 20 santim var. Kalkıp metreyi santim cinsinden yazarsanız virgüllü çıkacak. O zaman ben metreyi santim cinsinden değil, santimi metre cinsinden yazarsam virgüllü çıkacak. Ne olur mesela bunu metreye çevirirsem? 2 0 gidiyor değil mi? 0,2 desem kurtarır mı? Aynen. 0,2 metre. Ama bunu santime çevirirsem 300 santim. Şimdi ben tam sayılarla uğraşmak varken virgülle niye uğraşayım? O yüzden hep büyük olanları küçüğe çevirin. Benim elimde ne var? Derece. Dereceyi küçüğe çevireyim. Kim var burada bir de? Dakika. O zaman ben dakikaya çevireyim. 13 derece kaç dakikadır diye yazayım ama sözel yazmayınca çok da güzel olmuyor. Derece soru işareti dakikadır diyelim. Bakıyorum ben ne biliyordum? 1 derece 60 dakikadır. Ne yapayım? Alt alta olmadı, yine yan yana olsun. 60 ile mi çarpıyorum? Evet. O zaman 13 çarpı 60 dakika oldu mu? Oldu. Burada da 11 dakika vardı. O zaman ne oldu? Bir de 11 dakika benim eklemem gerek. Şimdi bunu mecbur çarpacağım mı? Evet. 10 çarpı 60 800. Ha da çarparken bunu da vereyim mi size bir taktik olarak? Genelde özel ders öğrencilerin hiç olmadığı bir yerde kullandıklarını görüyorum. Ben de 5. sınıflara ders anlatırken öğrendim. Size de taktik olarak kalsın. Buna sayma tekniklerim deniliyordu. Bir şey deniyordu ama bir pratik bu. Şimdi burası 13 değil de 10 olsaydı ben bunu çok rahat çarpardım. O zaman çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanıyorum. Yani bunu 13 değil de 10 artı 3 diye ayırıyorum. Çarparsam 600 artı çarparsam 180. Ne yaptı? 720. O zaman 13 çarpı 60 eşittir 720. Çok daha kolay oldu. Bir de ne vardı? 11 dakika vardı. O da ne oldu? 791 dakika oldu. Fakat benden dakikayı mı istiyor? Hayır, saniye istiyor. O zaman şunu sormam gerekti. 911 dakika kaç saniyedir diye sormam lazım. Dakika ile saniye arasında bildiğim tek şey 1 dakikanın 60 saniye olduğu.
Yine alt alta denk geldi. O zaman benim için cevap ne oldu? 791 çarpı 60 saniye oldu. Bunlar birbirine aynı olmak zorunda. Şimdi şeyler çıkacak. Çarpıp yapanlar aynı çıkmadı falan diyenler olacak. Aynı çıkmazsa eğer, ki çıkmak zorunda, ben işlem hatası yapmışımdır. Siz düzeltin onu. Hayatta böyle bir zahmete girmem. İnelim, başka ne gelebilir? Mesela bu da çok güzel bir sorudur. Ortalama ya da üstü olarak görüyorum ben bunu. Ha bu konu için. Trigonometri için değil. Çok basit trigonometri için bu. Ne vermişim? Bir şey bir şeylik açı. Oho. Kaç derece, kaç dakika, kaç saniye. Yani parça parça dereceyi bul, dakikayı bul, saniyeyi bul. Düşünüyorum, ineceğim ya bunlardan adım adım. Saniye. Hepsini aynı bilinmeyende yapmak istiyorum ya. Hepsini küçüğe de yuvarlamak istiyorum. O zaman sırayla bir gideyim. 1 derece kaç saniye? 3600. 1 dakika kaç saniye? 60. 1 saniye, 1 saniye. Şimdi o zaman benim bunları işte tek tek sormam lazım. Yani derece için acaba senin içinde kaç tane 3600 var? Dakika için senin içinde kaç tane 60 var? Saniye için senin içinde kaç tane 1 var? Şimdi bir şey soracağım. 3600 zaten 60'ın bir katı. Yani 3600 ararken zaten 60'ı aramış olacağım. 60'ı ararken de 1'i aramış olacağım. O zaman ben önce bir şu büyükten kurtulayım. Yani aslında bu okuyamadığım sayı içerisinde kaç tane 3600 var diye sormam gerekiyor. Bu da direkt olarak bölme işlemi. Şimdi bir bölmeye çalışayım. Pratikten biliyorum ben. 7200 arttırsam 3 tane olsa 10.800 kurtarır. Yani şöyle bir yapalım. 30 okumayı bilmiyorum. İçinde kaç tane 3600 var? Kaçak yol bulmaya çalışmayın, maalesef yok. Ha benim yaptığım gibi pratik alabilirsiniz. Mesela 3600, 3600 daha ne olur? Sıfırları sonra ekledim. 36, 36 daha 72. Ekledim 2 0, 7200. Bir tane daha 36 eklersem 108. Yanına 2 0 ekledim 1080. Bir tane daha eklersem geçecek 1300'lü bir şey olacak minimum ama bu pardon 12.000, 13.000'li konuşamıyorum. Ama bu 12.000'li. O zaman burada 3 tane var diyeceğim. Ne yaptı? 1000, 10.000, 10, 8, 2, 0. Okuyamıyorum ben sayıları. Çok da umurumda değil. Çıkartalım ne kalır? 0, 3, 7, buraya gitti gitti boş ver. Bu kaldı. Yani aslında 3600'e bölerek ben ne elde ettim dereceden? Saniye elde etmedim mi? Yani aslında saniyeye bölerek derece elde ettim. Demek ki bunun içerisinde 3 tane derece var. Bunu da 0,3'te yazarsanız çok mübarek geçer. Hadi bunu hallettim. Kalan içinde de bir şey yok mu? Var. En büyük olan dereceyi hallettim. Şimdi dakikaya gitmem lazım. Demek ki kalan 1730 içerisinde kaç dakika olduğunu soruyorum. Ama neye? 60'a bölerek. Çünkü hepsine aynı cins olan saniyeden bakıyorum. Birazcık kafa karıştırıcı, yalan yok. Benim de canımı sıkıyor açıkçası. Şimdi bundan kaç tane olabilir? 30 tane olsa 10.000 18 olur. Burası geçer. 30 yok, 29 olsa bir tane indiririm. Geriye bir tane 10 kalır. O zaman 28. 28'e çarparsam 30 olsa çıkarttım. 8 bir tane kaldı. 8, 16, 80.
Çıkartalım. Kaç kalır? 50. Ben 60'a bölerek kimi elde ettim? Hemen altında dakika. Demek ki bu adamın içerisinde 28 tane dakika var. Kalan da artık mecbur kim olacak? Saniye. O zaman bu ne oldu? 50 saniye oldu. Tamam, burada bir şeyi anlatmak istiyorum. Bir şey. Biz hep 60, 60, 60 yani 60'lık tabanda gidiyoruz gibi oldu. O zaman şöyle bir şey oluşuyor benim zihnimde. Ne dakika ne saniye 60'ı geçemez. Ama dereceyle ilgili bir problem yok. Çünkü 360 derece yapıp tekrar başa da dönemiyorum. Yani sonsuz tane derece yazabilirim. Ama dakika ile saniyede bir sıkıntı oluyor. Yani ben aslında şöyle bir şeyler toplamaya çalışsam ne bileyim. 78 saniye olsun. Aslında 78 saniye diye bir şey yok. Bu adam 60'tan daha yukarı çıkabilir mi? Çıkamaz. O zaman soruyorum. 78'in içinde kaç tane 60 var? Bir tane. 60 saniye neydi? Bir dakikaydı. Demek ki bunun içerisinde bir dakika var. Kala 60'ı çıkarttım. Ne kaldı? 18. Demek ki bu da 18 saniye oluyor. Aynı şekilde ne yapalım mesela? Bunu birazcık arttırmak istiyorum. Kesin ileriki sorularda var. Ne olsun? 23 dakika 10 saniye olsun. Bir çıkartma işlemi yapmak istiyorum basitten. Buna A diyelim. Bir de B diyelim. Bu da 10 dakika 50 saniye olsun. Ben A'dan B'yi çıkartayım. Bir de A ile B'yi toplayayım. Çıkartma işleminde hemen bunların yerini farklı da yazsa, yani dakika saniye saniye dakika da yazsa önemi yok. Dakikalar dakikanın altına, saniyeler saniyenin altına gelmek zorunda. Şurada eksi diyelim. Şuraya da alalım. 23 derece 10 saniye. 10 derece mi dakika? 10 dakika 50 saniye. Önce toplamadan başlamak istiyorum. Daha rahat, sonra çıkartmaya dönelim. Saniyeleri her zaman toplamada da mesela en sağdan başlarız ya, burada da aynı kural geçerli. Yani bunlar aslında basamakmış gibi düşüneceğiz. Hani uyduruyorum, 13 ile 7'yi topladığımda birler basamağı şurası ya, burası saniye. Onlar basamağı o zaman dakika ve yüzler basamağı da demek ki derece oluyor. Yani bunların her birini ayrı ayrı bir basamak olarak düşünüyorum. Fakat toplarken 7 artı 3 10 diyorum değil mi? 10'un sıfırı elde var bir. Niye 10'un sıfırı? Onluk tabanda çalıştığımız için. Ama biz burada bu dakika derece saniyede 60'lık tabanda çalışıyoruz. Yani toplamları artık 10 yaptığında değil de 60 yaptığında bir tane yana atmak zorundayız. Ya da eksik kaldığında yandan artık. Mesela çıkartma yapalım. 15'ten 8 çıksın. Dedim 5'ten 8 çıkmaz. Ne yaptım? Yandan bir 10 aldım. Neden? Onluk tabanı. Ama biz 60'ta çalıştığımız için ne yapacağız? Yandan 60 alacağız. Toplayalım şimdi. 10 ile 50'yi topladım. Ne yaptı? 60. 60 saniye geçemiyorum. Bunu da zaten 60 saniye yapmayın. Çünkü bunların toplamı 10 oldu ya. Sonuncuyu aldım. Yani birler basamağı aldım 0. O zaman burada da öyle yapmalıyım. Yani birler basamağı olan 0 almalıyım. 0, 0 saniye. Elimde ne kaldı? 6 kaldı diyeceksiniz demeyin. Çünkü saniyeden dakikaya geçiyorum. Burada da mesela elimde 10'un biri kaldı değil mi? Yani sadece başındakini alıyorum. Hani 10'a çevirdim.
Birler, onlar 10'la çarpılıyor ya. Bu da 60'la çarpılıyor. Yani aslında burada kalan 60 saniyeyi 1 dakika olarak almak zorundayım buraya. 23 dakika zaten vardı. 1 dakikada ben ekledim, 24 dakika. Topladım 10 dakikayla 34 dakika. Yani bunların toplamı direkt olarak 34 dakika oluyor. Şurası çok çok önemli. Kafa karıştırıcı biliyorum ama ara sınıflarda gerçekten önemli. Yandan bir onluk alamam. Yandan 60'lık alabilirim. Neden? Çünkü yandan dakika alıyorum. 1 dakika ama kime alıyorum? Saniyeye. Demek ki buradan geçerken 1 dakika 60 saniye diye geçecek. O zaman buradaki 60 saniye de buraya 1 dakika diye geçecek. Bu çok önemli dönüşümler. Şöyle yukarıdakini de bir alalım. Baktım 10'dan 50 çıkar mı? Tövbe haram. O zaman ne yapacağım? Yandan bir onluk, onluk yok. O sistemde değiliz. Bakın burada değiliz. Yandan ne alacağım? 1 dakika alacağım. Bunlara dikkat edin. Ama ben kime alıyorum? Saniyeye. Saniyede o zaman dakikayı saniye çevirmek zorundayım. 1 dakika kaç saniye? 60 saniye. Demek ki ben aslında yandan 60 aldım. 10 vardı, 60 daha aldım. Şurası 70 oldu mu? Evet. 70'ten 50 çıkar. Ne kaldı? 20. Ben buradan ne çalmıştım? 60 çaldım diye atlamayın. 60 saniye çaldım. Ama bize burası neresi? 1 dakika. 60 saniye 1 dakika olduğu için buradan 1 çıkartıyorum. 22 dakika kalıyor. 22'den de 10 çıkarttım. 12 dakika. İnşallah ilerleyen yani oturmuş mudur bilmiyorum ama basit bir mantığı var. Fakat bu dönüşümler birazcık sıkıntı oluyor. Ne vermişim? Gitti. Heh. Ana aynısını vermişim. <laughs> Hadi bu sefer saniye ne olsun tekrar yapalım. Önce ne istemişim? Toplamını. 17 derece, 23 dakika, 53 saniye. Tekrar olur. Can sağlığı. Vakit benden gidiyor zaten. Hadi toplayalım. Topladım. Önce saniyeler sağ tarafta. Topladım, ne yaptı? 65. 60 saniye geçebiliyor mu? Geçemiyor. O zaman buraya sadece 60'ı geçen 5'i yazıyorum. Kalan 60 saniye burada duruyor. Kalem değiştirelim daha net olsun. Kalan 60 saniye burada durdu. Ama ben yan tarafa geçeceğim. Yan tarafta ne vardı? Dakika vardı. O zaman soruyorum. 60 saniye kaç dakika? 1 dakika. Burada 23'tü. 1 dakika benden geldi. 24. Şimdi topladım. Ne yaptı? 90, yok 89. Dakika 60'ı geçemezdi. Bir tane 60'ı çekelim. Kalan 29 dakikayı buraya yazalım. Ne kaldı burada? 60 dakika kaldı. Ama ben bu sefer nereye geçiyorum? Dereceye geçiyorum. 60 dakika kaç derece? 1 derece. 17 vardı. 1 de benden geldi. 18. 72 daha ne yaptı? 90. Bakın burada 60'a yuvarlamanıza gerek yok. Çünkü derece istediği kadar arttırabilir. Şuraya bir cevabını yazayım, sileyim.
90 derece, 29 dakika, 05 saniye. Bu başındaki sıfırları da yazın. Çok güzel oluyor onlar. Yazmanızda biraz sıkıntı olabiliyor. Yani aslında 60 yerine 0 0 da yazabiliyorsunuz. Onu da bir söyleyeyim. Şöyle bir 60 saniye varsa öyle bir şey yok. Bunun yerine 0 0 saniye yazar. Yanına bir tane dakika atarsınız. Şu şekilde. Yani soruları bu çok güzel çözdürür. Pratik bir bilgi olarak kalsın. Ne demiş? B'den A'yı çıkart. Tamam. B kim? 72 derece, 65 dakika, 12 saniye. A'yı yazalım. 17 derece, 23 dakika, 53 saniye. Çıkartma işlemimizi yapalım. Kalem değiştirelim. Hemen sordum. 12'den 53. Tövbe haram. Yandan birini alacağım ama kimi? Dakika alacağım. 1 dakika alıyorum. Ama kimi aldım? Saniye. 1 dakika kaç saniye? 60 saniye. 60 burada, 12 burada. Ne yaptı? 72. Şimdi ben 72'den 53'ü çok güzel çıkartırım. 19 kurtarır mı? Aynen. 19 saniye. Buradan 1 derece çalmıştım. Artık burası ne oldu? 64 derece. Buradan çok güzel çıkar. Derecede yazalım. 1, 41. Burada hiçbir problem olmadı. Her zaman olmak zorunda da zaten değil. Geldim yan tarafa. Elde melde bir şey de yok. 72'den 17 çıkarsa 55, 55, evet. 55 derece. O kadar basit. Şimdi şurayı bir silelim. Bunun cevabını da yazmadım, üşendim. Ne gelebilir artık? Hani en absürt ne gelebilir? Bu gelebilir bence. En absürt gördüğüm bu. Ne vermiş? Köşeleri A, B, C olan üçgen. Tamam. Bir üçgen çizelim. A, B, C. Köşeler burada. A açısı. Alayım A açısı. Ne vermiş? 27 derece 13 saniye. Biz böyle bir açı biliyor muyduk? Var yani. Yapacak bir şey yok. B açısını ne vermiş? 12 derece 15 dakika 23 saniye. C'yi bulun. Şimdi bunlar kafamı karıştırdı ya. Her zaman kafanız karıştığında ben diyorum ki bildiğiniz bir şey atın, yöntem zaten aynıdır. Yani ben buraya 30, buraya 50 versem C'yi bulamaz mıydınız? Bulursunuz. Nasıl bulursunuz? Üçgenin iç açıları toplamından. Şuradaki A ve B'yi çıkartınca direkt C çıkmıyor mu? Evet. Üçgenin iç açıları ne? 180 derece. Ne diyecektim? 80'i çıkartayım 100 diyecektim. Aynı şeyi uygulayacağız. Ama bu sefer neyi de kullanacağız? 180 derece yeterli değil. Çünkü burada dakika ve saniye de var. 180 derecede kalanı 0, 0 dakika 0, 0 saniye değil mi? Çünkü bir bile arttırsam 180'i geçer. Hiçbir şekilde dakika ya da saniye arttıramam. Çünkü maksimum 180 derece. O zaman bunu verdiğinde diğer kısımlar 0 kalmak zorunda. Ne yapacağım? Bunların toplamına ihtiyacım var. 27 derece 13 dakika. Saniye yok, bana ne? 0, 0 yaz. 13 derece 15 dakika 23 saniye. Toplayalım, o arkadaştan çıkartırız. Sağdan başlıyorum. 23 saniye 28 dakika. Gayet de güzel sayılar. Ay, topluyorduk bunu. 39 derece. Şimdi çıkartabilirim. 39 derece. Hatta görmüyorsunuz, buraya da 0 yazın. 28 dakika 23 saniye. Şimdi çıkartabilirim.
Kalem değiştirelim. Önce saniye 0'dan 23 çıkmaz. Yandan ne alıyorum? 1 dakika yani 60 saniye alıyorum. Fakat yanda biri var mı? Yok. O kimden alacak? Buradan alacak. Ne alacak buradan? 1 derece alacak. Ama 1 derece kaç dakika? 60 dakika. Yani buradan direkt olarak 179 derece kaldı. Tamam. Bu adam buradan 60 dereceye aldı. Garibim da diyor ki bana da bir tane versene. Hadi diyor tamam 1 dereceyi sana, 1 dakikayı sana vereyim. Verdi 1 dakikayı. Bu arkadaşta ne kaldı? 59 tane dakika kaldı. Bu 1 dakikayı aldı. Bu saniyeydi. Bu bizim dolar kuruna çok benziyor gibi ama hadi hayırlısı. 1 dakika ne oldu? 60 saniye oldu. Demek ki burada ne kaldı? 60 saniye kaldı. Şimdi 60'tan 23'ü çıkartabilirim. Ne kalır? 37. Değil mi? Evet. 37 saniye. Burada ne kalmıştı? 59 dakika. 59'dan 28 çıkartırsam şu an çıkartamamam çok mu tuhaf? 1, 30, 31. Dereceden ne çıkartıyoruz? 39, 31 değil mi? Bu bir de güldüm falan ama. Ha, aynen tamam. Bazen beynim durabiliyor. Yok ki. Şimdi 129, 179 dereceden 39 derece çıkartalım. 140 derece. Demek ki benim bu C açım neymiş? 140 derece, 31 dakika, 37 saniye. Yani görebileceğim bence maksimum buydu. Bir bakalım başka bir şey var mı? Birbirine çevirme. Tam burada bir bırakalım. Diğer videoda görüşmek üzere.